Sayın Genel Başkanım iyi akşamlar. Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat ben. Sağ olun efendim, sağ olun. Sağ olun. Efendim yangın bölgesindeyiz. Akşam üzeri Osman Başkanımızla beraber o ayrıldı. Şimdi biz buradayız. Gündüzden beri bangır bangır bağırıyoruz efendim. Hava desteği olmadan bu iş olmaz diye. Yani yeterli hava desteği gelmiyor. Gözümüzün önünde cayır cuyur yanıyor ve çökertme yanıyor şu anda. Gökbel yanıyor. Bozalan'a yöneldi. Oradan Fesleğen ve Demircilere yöneldi. Bütün köylerimiz şu anda tehdit altında yanıyor. Yani itfaiye elinden geleni yapıyor, orman elinden geleni yapıyor. Yani onlara da hiç şey yapmak istemiyoruz. Halk da yapıyor ama efendim yani coğrafi şartlar o kadar zor ve rüzgar o kadar şiddetli ki yukarıdan bir hava desteği, uçak olmadan, mesela eskiden uçaklarla köpük atılırdı efendim. Köpükler hani yok, helikopterlerin faydası yok efendim. Helikopterin attığı su, yani iki tane helikopter dolaştı. İşte bugün öğlen bir uçak geldi. Akşamüstü bir daha geldi. Bir daha görünmedi ama şey vakit geçtikten sonra yani şeyler. Çok çok kötü efendim. Osman Bey'le de bayağı ciddi tehlike atlattık. Çökertmede ateşin arasında kaldık. Evet. Acil tahliye şeyi çalışması yapalım dedik. Bu arada çökertmeden Ören tarafına gelen yol tıkandı. Hayvanlar, insanlar, arabalar, işte arazözler hepsi hareket kabiliyeti daraldı. Arkadan yangın konvoya doğru geldi. Yani çok büyük tehlike atlattık akşam üzeri. Allah'tan hani o yangının içerisinde yanan bir araç falan şey olmadı. Ama şu anda köyün içleri yanıyor efendim. Evet, gündüzden tahliye etmiştik efendim. Evet. İşte belediye olarak biz de toplama bölgelerinde her türlü vatandaş bu arada çok sağ olsun çok İAŞ desteğinde bulunuyor. Bunlara vatandaşa dağıtma konusunda da arkadaşlarımız çalışıyorlar. Gene belediye imkanlarıyla da dağıtıyoruz bir şeyler. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.